Merhaba, bacaklarını esnetmeden önce birazcık ısınmanın çok daha esnemene faydalı olacağını düşünüyorum. Onun için bu kısa ısınma pratiğini yaparsan belki pratiğinde biraz daha etkisi artar diye haydi benimle birlikte gel matın baş kısmına doğru. Nefes alırken kaldır kollarını yukarıya, geriye doğru açıl. Verdiğin nefeste tam yol aşağıya doğru indir ve ayak bileklerinin arkasından yakala. Al nefes, ellerini dizlerine doğru yerleştir, yarım yol açıl. Tekrardan ver nefes, kapat aşağıya doğru. Benim ayaklarımın arası azıcık açık, sana da tavsiye ederim. Al nefes, tekrardan ellerini yerleştir dizlerine. Ver nefes, son kez kapan aşağıya doğru. Yarım yol açılırken bu sefer ellerini yere doğru yerleştir. Sağ adımını geriye doğru al, sağ dizini yere doğru koy. Aldığın nefeste iyice kasığını aşağıya doğru bastır, göğüs kafesini aç. Verdiğin nefeste bacağını geriye doğru çek. Sağa doğru kaymasına izin verme kalçanın. Çenemi ayak baş parmağıma doğru yakınlaştırmak istiyorum. Şimdi bu iki hareket arasında gidip geleceğiz. Al nefes, bas kalçanı aşağıya, aç göğüs kafesini. Ver nefes, çek dizini geriye doğru. Al nefes, açıl. Ver nefes. Azıcık uzaklaştık. Al nefes, tekrardan bas, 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 sık sağ kalçayı. Ver nefes. Hisset sol dizin arkasındaki uzamayı. Al nefes. Ver nefes. Son kez. Al nefes, bas. Beklet. Kapat istersen gözlerini, kaburgalarını birazcık daha yukarıya doğru kaldırabilirsin. İki nefes daha. Çok güzel. Yavaşça arkadaki ayağını öne doğru al. Ayak bileklerinin arkasından yakala. Tekrardan ellerini yere doğru yerleştir. Sol adımını geriye doğru al. Sol dizini yere doğru koy. El parmaklarının üzerinde olman daha dik bir omurgada olmanı sağlayacak. Arka ayağın üstünü yere bırak ki üst bacağın biraz daha rahat kendini aşağıya doğru salabilsin. Al nefes. Ver nefes. Düzelt dizi. Kalçanın sola kaymamasına dikkatini getir. Al nefes. Açıl. Ver nefes. Dizi düzelt. Al nefes. Ver nefes. Al nefes. Omuzları da geriye doğru çektin iyice. Ver nefes. Al nefes. Ver nefes.
Al nefes. Ver nefes. Son kez gidiyoruz. Al nefes. İttir sol kası aşağıya doğru. Böyle ben azıcık sağ dizimle de öne doğru kendimi uzatmayı seviyorum. Küreklerimi birbirine hafifçe yakınlaştırdım. Oh, müthiş. Yavaşça arka ayak parmak ucunu tak. Arkadaki dizini öne doğru al, bacağını. Ayak bileklerinin arkasından yakala. Salla birazcık başını, rahatlasın boynunda. İyice kendini kendine doğru yakınlaştır. Kollarını serbest bırak. Dizlerini bük. Kukla kollarla kendini yavaş yavaş yukarıya doğru kaldırmaya başla. Matında istediğin bir yerde durabilirsin. Ben beni daha rahat göresin diye sana doğru döneceğim. Ağırlığını sol ayağına doğru aktar ve sağ dizini karnına doğru çek. Bu bacakla birlikte şöyle birazcık daireler çizelim. Nefesinle odaklı veya kendi istediğin hızda yapabilirsin. Kolların kimisi boş kaldığını hisseder. O zaman ellerini beline doğru yerleştirebilirsin. Çok güzel. Şimdi bacağını öne doğru uzat ve yukarıya doğru kaldırmaya çalış. Çok azıcık yukarıya tekmeler atıyorum. Ve bu ayak parmak ucumu kendime doğru çekerek bu sefer yana doğru açtım. Burada yukarıya doğru hafif hafif tekmeler. Süper. Ve arkaya doğru aldım. Pointimi yaptım. Arkaya doğru birkaç tanecik de tekme. Mis. Koy bacağı yerine. Olduğun yerde birazcık yürüyormuş gibi yap. Ve sonra ağırlığını sağ ayağına doğru aktar. Sol dizini karnına doğru çek. Burada dairelerin gelsin. Nefesini tutma. Nefesin hep akışında. Eğer kıt kıt diye ses duyuyorsan benim <laughs> buradaki kemiğimden geliyor şu anda. Uzat tekrardan ayağını öne doğru. Parmak ucu yüzüne çekildi. Haydi yukarıya doğru pompalar. Akışkan nefesler. Benim de bir bacağım diğerine göre biraz daha zorlanıyor. Şu anda solda zorlandığı çok net gözüküyor zaten. Hadi gel açalım yana doğru bu bacağı. Yukarıya doğru. Tekmelerin güzel de denge arttırıyor aynı zamanda. Düşüyorsan panikleme, bir süre sonra daha rahat yapıyor olacaksın. Al arkaya, parmak ucunu point yap. Haydi arkaya doğru. Nefesler akışkan. Ve bırak ayağını yere. Olduğun yerde yine yürüyormuş gibi yap. Ve şimdi bacaklarınla her ne yapmak istiyorsan buyur kendi pratiğine. Namaste. Günaydın.